Aşağılanmanın ipek ve şampanya ile süslenebileceğini hiç düşünmemiştim. Kardeşimin düğününde üçüncü sırada oturmuş, sahip olduğum tek resmi elbiseyi giymiş, zarif ve mükemmel görünen tüm insanlara uyum sağlamaya çalışıyordum. Oğlum Mert yanımda oturmuş, masanın altında bacaklarını sallıyordu. 2 aylık maaşımı biriktirerek aldığım küçük bir takım elbise giymişti. Orada olmaktan çok gururlu görünüyordu. Bugünün bizi tekrar ailenin bir parçası gibi hissettireceğini düşünüyordu. Belki ben de öyle umuyordum. Kız kardeşim Elif bir film yıldızı gibi günün içinden süzülüyordu. Her zaman o enerjiye sahipti. Güzel, çekici, herkes tarafından sevilen, özellikle de annemiz tarafından. O övgüler alırken ben karşılaştırılıyordum. O spot ışıklarının altında dururken ben gölgede yaşamayı öğreniyordum. Yine de oradaydım. Gülümsüyordum. Öpüştüklerinde alkışlıyordum. İnsanlar onun kız kardeşi misiniz? 8 yaşında bir kızınız yok gibi görünüyor diye sorduklarında sesimin titremesine izin vermedim. Sonra konuşmalar başladı. İlk olarak damadın en yakın arkadaşı konuştu. Neşeli anekdotlar, hafif kahkahalar. Sonra sıra Elif'e geldi. Duygusal bir şey, aşk hakkında bir şey, belki birlikte büyümeyle ilgili bir şey bekliyordum. Hatta heyecanla kadehimi kaldırdım. Bilmeliydim. Kristal kadehini kaldırdı ve salona gülümsedi. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Yüzü parlamaya başladı. Burada olmanız benim için çok önemli. Ve tabii ki kız kardeşim hakkında özel bir şey söylemek istiyorum. Mert'e döndüm ve ona gülümsedim. Bana heyecanla baktı. Bir an için Elif'in nazik bir şey söyleyeceğine inandım. Elif devam etti. O benim rol modelim. Tek başına bir anne, güçlü, bağımsız ve açıkça kimse tarafından istenmeyen bir kadın. O da kahkahalarla çınladı. Midem alt üst oldu. Yanlış duymuşum sandım. Ama o hayatının en komik şakasını yapmış gibi gülümsemeye devam etti. Bazı konuklar şok olmuş gibiydi. Ama çoğu daha da çok güldü. Sanki her şey çok komikmiş gibi kadehlerini tokuşturdu. Nereye bakacağımı bilemedim. Kalbim kulaklarımda çarpıyordu. Mert kolumu çekiştirip fısıldadı. Neden senin hakkında böyle konuştu anne? Cevap veremeden annem Jülide masasından ara vermeden yüksek sesle ekledi. O kullanılmış bir ürün. Ama hey, yaşına göre hala iyi görünüyor. Daha fazla kahkaha, bu sefer daha keskin. Derinlere işleyen kahkahalar. Herkesin sana farklı baktığını hissettiren kahkahalar. Misafir olarak değil, aile üyesi olarak değil, eğlence, acıma, utanç olarak. Kıpırdayamıyordum. Nefes alamıyordum. Yüzüm yanıyordu. Ama gözyaşlarımın akmasına izin vermedim.
Oğlumun önünde değil, onların önünde değil. Parmaklarım masanın altındaki peçeteyi kavradı. Bir ip gibi sıkıca tuttu. Odada gözlerime bakacak, bana biraz nezaket gösterecek biri, herhangi biri aradım. Büyük babam Namık tabağına bakıyordu. Kuzenim telefonuna sırıtarak bakıyordu. Bir zamanlar bana rahmetli babamı hatırlattığımı söyleyen amcam bile başını kaldırmadı. Mert kaybolmuş gibiydi. Küçük kaşları çatılmış, şaşkın ve incinmiş görünüyordu. Beni mahveden şey buydu. Sözler, kahkahalar, ah, ah, utanç değildi. Tüm bunları izleyen, kendi ailesinin annesini neden alay ettiğini anlamaya çalışan oğlumdu. Dizlerini öpen, matematik ödevine yardım etmek için geç saatlere kadar uyumayan kadın. Gitmek istedim. Mert'in elini tutup arkama bakmadan çıkmak istedim. Ama içimden bir şey tereddüt etti. Konuşmak istedim. Kendimi savunmak, onlara yaşadıklarımın, hayatta kaldıklarımın yarısını bile bilmediklerini söylemek istedim. Ama ağzım kurumuştu. Bacaklarım masanın altında titriyordu. Sonra hareket edemeden bir sandalyenin çekildiğini duydum. Emir, damat Elif'in mükemmel kibar nişanlısı yavaşça ayağa kalktı. Keyifli görünmüyordu. Elif'e bakmadı, konuklara bakmadı. Gözleri benimkilere kilitlendi ve yüzündeki bir şey tüm odayı dondurdu. O anda bir şey olacağını anladım. Kurtarma değil, kavga değil, hesaplaşma. İnsanlar genellikle büyük kardeş olmanın öncülük etmek, örnek olmak anlamına geldiğini düşünür. Ama bizim ailede ben rol modelden çok bir uyarıydım. Ben Leyla, 34 yaşındayım, bekar bir anneyim ve ailenin kara koyunuyum. Oğlum Mert ile şehrin dışında iki odalı küçük bir dairede yaşıyoruz. O 8 yaşında, başıma gelen en güzel şey ve bir zamanlar kendimi küçük hissettiren bu odalara geri dönmemin tek nedeni. İki işte çalışıyorum. Sabahları yerel bir kafede, geceleri ise küçük bir otelin resepsiyonunda. Hayatım göz alıcı değil ama benim hayatım. Cumartesi günleri Mert'e krep yaparım. Kot pantolonuna yama dikmeyi biliyorum. Bana süper kahramanı olduğumu söylüyor. Devam etmek için tek ihtiyacım olan bu. Ama ailemde tek başına bir anne olmak, başarısız olanın ben olduğum anlamına geliyordu. Annem Jülide her bayram yemeğinde bana bunu hissettirirdi. Görünüşe çok önem verir. Bu yüzden Elif'in düğününün aile adımız için ikinci bir şans olduğunu söyler. Elif benden 5 yaş küçük. Güzel, başarılı, her şeyi kolayca elde ediyor ve her zaman bunu hak ettiğini gösteriyor. O altın çocuk. Jülide ona tapıyor. Elif hapşırsa annem ona ipek mendil uzatırdı. Ben hastalanırsam vitamin alıp abartmamamı söylerdi. Mert'e hamile kaldığımda her şey değişti. 25 yaşındaydım ve her zaman yanımda olacağına söz veren bir adama aşık olmuştum. 5. ayda ortadan kayboldu. Not bırakmadı, açıklama yapmadı, öylece gitti. Ailem soru sormadı.
Yardım etmediler. Bana sessizlik, yargılama ve sana demiştim dediler. Ama Mert oradaydı ve onu ilk kez kucağıma aldığımda bana söyledikleri tüm acı sözler kulaklarımın çınlamasına neden oldu. Yine de içten içe sonunda beni sadece bekar bir anne olarak değil, sevgiye layık biri olarak göreceklerini umuyordum. Belki de bu yüzden Elif'in düğün davetiyesini aldığımda evet dedim. Düğün alayına katılmamama, davetiye kartında adımın yanlış yazılmasına, elbise kiralamak zorunda kalmama ve Mert küçük papyonuyla gülümseme alıştırması yaparken banyo aynasında kendi saçımı yapmam gerekmesine rağmen bunun bir kapanış olduğunu, belki, sadece belki, ailemin uzattığı sessiz bir zeytin dalı olduğunu kendime söyledim. Mekan çok güzeldi. Her yerde beyaz güller, altın rengi vurgulu masa düzenlemeleri, uzaktan çalan bir yaylı dörtlüsü. Elif bir düğün dergisinden çıkmış gibiydi. Her iltifata ve kamera flaşına gülümsüyor, ışık saçıyordu. Yanımdan geçerken gülümsemesi dondu. "Gelmişsin" dedi. Sanki beni beklemiyormuş gibi. Mert'e baktı ve "Büyümüşsün" diye ekledi. Sarılma yok, sıcaklık yok. Sadece kısa bir sohbet, sonra tekrar spot ışıklarının altına. Jülide beni fark etmedi bile. Sanki bir garsonmuşum gibi yanımdan geçti. Ama Mert ışıl ışıl parlıyordu. Avizeyi bir uzay gemisine benzetmişti. Elif'in bir prenses gibi göründüğünü fısıldadı. Onun orada ne kadar mutlu olduğunu görünce içimde o tanıdık aidiyetsizlik hissi yerleşmesine rağmen resepsiyonda kalmaya karar verdim. Tuvaletlerin yakınında arkada 9 numaralı masamızı buldum. Kendi kendime güldüm. Ne kadar uygun. Salatalarımızı yedik. Mert'in kravatına çikolatalı mus bulaşınca temizlemesine yardım ettim. Jülide ile göz teması kurmaktan kaçındım ve kadehlerin çınlamasıyla fısıldanan ismimi duymamaya çalıştım. Sonra konuşmalar başladı ve bu gecenin aile birliği ya da affetmeyle ilgili olmadığını anladım. Bu Elif'in parlayacağı bir başka an olacaktı ve ben de onun şakalarının hedefi olacaktım. Çoğu düğün konuşması gibi başladı. Sıcak, tatlı, biraz fazla prova yapılmış. Elif taze manikürlü elinde şampanya kadehiyle ayağa kalktı. Duruşu mükemmeldi. Elbisesi resepsiyon ışıkları altında parıldıyordu ve odada beklentiyle ani bir sessizlik oldu. Gülümsedi ve herkesin yerleşmesi için yeterince bekledi. "Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim" diye başladı. "Bu hayatımın en mutlu günü ve benim için her şey olan insanlarla çevriliyim." Arka masadan izlerken o cümlenin bir parçası olduğuma kendimi ikna etmeye çalıştım. Mert yanımdaki sandalyenin kenarında oturmuş, bacaklarını sallayarak bu masalsı anın büyüsüne kapılmıştı. Elif, yeni kocası Emir, aşk, zamanlama ve kader hakkında tatlı tatlı konuşmaya devam etti. Biraz rahatladım. Belki, sadece belki bu konuşma acımasız bir şeye dönüşmezdi. Sonra aniden konuyu değiştirdi ve elbette sinsi bir gülümsemeyle "Kız kardeşime seslenmek istiyorum. Sen her zaman benim için çok güçlü bir örnek oldun" dedi.
Spot ışığı bana döndü. Tüm gözlerin üzerimde olduğunu hissettim. Biraz daha dik oturdum. Nazikçe gülümsedim. Elif yumuşak ama keskin bir sesle devam etti. O tanıdığım en cesur kadın. Bir çocuğu tek başına büyüttü. Kocası yok, partneri yok, sadece o var. Ve tabii ki ona çocuk bakımı için yardım edenler. Oda kahkahalarla doldu. Midem sıkıştı. Ama cidden diye ekledi. Bunu başarması inanılmaz bir şey. Bekar bir anne, kimse tarafından istenmeyen ama yine de ortaya çıkıyor. Kahkahalar yüksek, filtrelenmemiş kahkahalar. Nefesimin vücudumdan çıktığını hissettim. Yanaklarım kızardı. Ellerim kucağımdaki peçeteyi sıktı. Mert'e baktım. Kaşlarını çatmış, neden insanların annesine güldüğünü anlamaya çalışır gibi etrafına bakınıyordu. Sonra en kötü kısım geldi. Julie de herkesten daha yüksek sesle güldü. Masaya doğru eğildi ve ekledi. Yeterince yüksek. Kullanılmış bir ürün ama hala parlıyor. Bir kahkaha dalgası daha geldi. Acımasızlığını saklamaya bile tenezzül etmeyen türden. Gözlerim bir an için bulanıklaştı. Sanki tokat yemiş gibi hissettim. Ama kimse bana dokunmamıştı. Etrafımdaki herkes sanki bu normal bir şeymiş gibi gülüyordu. Sanki 10 yıl boyunca oğlunu onurlu ve sıcak bir ortamda yetiştirmek için kendini feda eden bir kadını alay etmek normalmiş gibi. Sanki yalnız olmak beni daha değersiz yapıyormuş gibi. Mert'e baktım. Gülümsemesi kaybolmuştu. Bana doğru eğildi ve fısıldadı. Neden öyle dedi? Ne demek istedi? Cevap vermek istedim ama kelimeleri bulamadım. Onu bu andan koruyamazdım. Ailemin beni gördüğü şekilde onu koruyamazdım. Bu tür bir acıyı saklamak kolay değildir. Kalbim deli gibi atıyordu. Odada bir çıkış, içeri girip bir şey söyleyebilecek biri aradım. Ama kimse yoktu. Bazıları rahatsız görünüyordu ama konuşmuyorlardı. Sadece bardaklarına, tabaklarına, telefonlarına bakıyorlardı. Çocukken bana küçük aslan diyen Namık bile bakışlarımdan kaçıyordu. Oradaydı ama o anda benimle birlikte değildi. Yine yalnızdım. Aslında sadece ben olsaydım bununla başa çıkabilirdim. Yıllardır bu tür muamelelere katlanıyordum. Gülümser, Mert'in elini tutar, başımı dik tutar ve sessizce çıkabilirdim. Ama oğlumun gözlerindeki şaşkınlığı görmek, alkışlayan ve kadehlerini kaldıran insanların neden annesine güldüğünü anlamaya çalışmasını görmek içimde bir şeyleri kırdı. Ayağa kalktım. Ne söyleyeceğimi bildiğimden ya da olay çıkarmak istediğimden değil. O odadan çıkmam gerekiyordu. Havaya ihtiyacım vardı. Bana yükledikleri utanç içinde boğulmadan nefes almam gerekiyordu. Titreyen ellerimle sandalyemi geri ittim. Sonra başka bir sandalye yere sürtündü. Emir ayağa kalktı. Yüzü solmuştu. Çenesi sıkı sıkıya kapalıydı.
Elif'ten izin almadan mikrofonu aldı. Oda sessizliğe büründü. Sanki sıcaklık düşmüş, kahkahalar kesilmiş, fısıltılar durmuş ve sadece sessizlik kalmıştı. Ve ben olacakların planın bir parçası olmadığını biliyordum. Emir bir eliyle masaya, diğer eliyle mikrofonu sıkıca tutarak ayakta duruyordu. Gözleri Elif'e, Jülide'ye veya gülen kalabalığa değil bana dikilmişti. Bir an için başka bir şaka yapıp ortalığı yatıştıracak, gerginliği azaltacak güzel bir şey söyleyeceğini düşündüm. Ailemdeki insanlar genellikle böyle yapar. Olayları halının altına süpürür, hiç olmamış gibi davranır, buna mizah ya da gelenek derler. Ama o öyle yapmadı. Gülümsemedi. Gülmedi. Yüzünde tam olarak anlayamadığım bir ifade vardı. Belki öfke ama daha derin, hayal kırıklığı ve inanamama karışımı bir ifade. O konuşamadan sandalyemi geri çekip Mert'in elini tuttum. Sessizce ve zarifçe ayrılmaya hazırdım. Ağladığımı veya yıkıldığımı görerek onlara bu zevki yaşatmayacaktım. Bunu daha önce de yapmıştım. Yine yapabilirdim. Ama dönüp uzaklaşmak için bir adım attığımda Emir'in sesi duyuldu. Leyla, gitme. Bu beni durdurdu. Herkes ona döndü. Fısıltılar kuru yapraklar arasında esen bir rüzgar gibi masaların arasında yayıldı. Elif dona kaldı. Jülide gözlerini kısarak baktı. DJ ses kontrolüne uzandı ama Emir elini kaldırınca durdu. Kimseye bakmıyordu. Sadece bana. Az önce olanların önemsizmiş gibi davranamam dedi. Burada durup bu tür bir zulmü komedi olarak geçiştiremem. O da nefesini tuttu. Emir masanın arkasından çıktı ve yavaşça ilerledi. Acele etmiyordu. Her adımı kasıtlı gibiydi. Sanki odanın ağırlığını kendisiyle birlikte ileri itiyormuş gibi. Masamıza geldi. Bana, Mert'e, artık soğumuş salata tabaklarına ve konuklara doğrudan baktı. Bu düğünü planladığımız son bir yıl boyunca aileniz hakkında çok şey duydum dedi. Görünüşler, gelenekler, sadakat hakkında. Ama az önce gördüğüm şey aile değildi. Kutlama kılığına girmiş alaycı bir gösteriydi. Kalabalık rahatsız bir şekilde kıpırdadı. Bazıları Jülide'ye baktı. Diğerleri içkilerine baka kaldı. Ama kimse konuşmadı. Emir Elif'e döndü. Kız kardeşini bekar anne olduğu, çocuğu tek başına büyüttüğü için alay ettin. Güldün. Daha da kötüsü, oğluna da izlettin. Elif ağzını açtı ama ses çıkmadı. Emir onun cevap vermesini beklemedi. O bu durumda olmak istemedi. Ama yaptı. Bugün buraya geldi. Arkada oturdu. Gülümsedi. Oğlunu senin büyük gününe tanık olması için getirdi. Ve sen bunu alay konusu yaptın. Elif'i hiç bu kadar küçük görmemiştim. Emir odaya döndü. Leyla kendini savunmak için burada durmadı. Sempati istemedi. Sahneye çıkmasına gerek yoktu. Ama ben sessiz kalmayacağım. Çünkü zulmü mizah, utancı gelenek olarak gören bir aileye gelin gideceksen nasıl bir erkek olmak istediğimi yeniden düşünmem gerek.
Konuklar arasında bir hayret nidası yükseldi. Yan masadaki bir kadın fısıldadı. Bu gerçek mi? Biri çatalını düşürdü. Mert bana şaşkın gözlerle baktı. Ne yapacağımı bilemedim. Buraya sadece akşamı atlatmak için gelmiştim. Böyle bir savunma beklemiyordum. Özellikle de herkesin önünde. Emir oğluma baktı ve ona nazikçe başını salladı. Annen bu odadaki en güçlü kişi. Bunu asla unutma. Son bir kez kalabalığa döndü. Sanırım yeterince gördüm. Bunun üzerine mikrofonu bıraktı. Elif'e bir daha bakmadan yanından geçip kapıya yöneldi. Mert'in elini tutarak dona kaldım. Müzik başlamadı. Kalabalık kıpırdamadı. Sanki odadaki tüm hava emilmişti. Peri masalı parçalanmıştı. Ama uzun zamandır ilk kez parçalanan ben değildim. Emir resepsiyon salonundan çıktığı anda sanki biri bir düğmeye basmış gibiydi. Kimse alkışlamadı. Kimse tezahürat yapmadı. Tek ses klimanın hafif uğultusu ve bir kaşığın bardağa çarpmasıydı. Kalabalık donmuş gibi duruyordu. Gözleri benim, Elif'in ve Emir'in az önce çıktığı kapının arasında gidip geliyordu. Elif sanki tokat yemiş gibi masanın başında duruyordu. Mükemmel duruşu bozulmuştu. Omuzları az önce olanların ağırlığı altında çökmüştü. Etrafına baktı ama ona bakan yüzler artık gülümsemiyordu. Bazıları şok olmuş gibiydi. Bazıları utanmış gibiydi. Birkaç kişi kızgın görünüyordu ama Emir'e değil ona. İlki konuşan Jülide oldu. Aniden ayağa kalktı, sandalyesi cilalı zeminde gıcırdadı. "Ne nankör bir çocuk!" diye bağırdı. "Onu herkesin önünde utandırdın. Her zamanki gibi, tıpkı ablan gibi bencil." Ama sesi her zamanki gibi etkileyici değildi. Bir zamanlar odaya hakim olan gücü yok olmuştu. Sözleri kulaklara çarpmadan kayboldu. Ben cevap vermedim. Gerek yoktu. Hayatımda ilk kez onun sesinden korkarak küçülmek istemiyordum. Mert'e döndüm. Bana tereddütle baktı. "Gidiyor muyuz?" diye sordu sessizce. "Evet bebeğim," dedim saçlarını geriye tarayarak. "Eve gidiyoruz." Dik durdum, elini tuttum ve çıkışa doğru yürümeye başladım. İnsanlar yolumuzdan çekildi. Bazıları bakışlarımdan kaçındı. Bazıları bir şey söylemek istiyor gibi görünüyordu. Ama kelimeleri bulamıyordu. Kapıya yarı yolda Namık'ın sesini duydum. "Leyla." Arkanı döndüm. Büyük babam Namık'tı. Yüzü solgun, gözleri kızarmıştı. Yavaşça ayağa kalktı ve bana doğru yürüdü. "Özür dilerim," dedi. Sesi yumuşak ve titriyordu. "Seni yıllar önce durdurmalıydım." Konuşacak cesaretim yoktu. Sadece başımı salladım. Beni korumadığı için ondan nefret etmiyordum. Bazı insanlar için sessizliğin bedelini biliyordum. Bunu yaşamıştım. Kızgın değildim ama artık onların suçunu da taşımıyordum. Dışarıdaki hava serin ve ferahlatıcıydı. Mert elimi sıktı. "Düğün bitti mi?" Ona baktım. "Evet," dedim gülümseyerek. "Tam da olması gerektiği gibi bitti."
Sessizce eve döndük. Radyo kapalıydı. Tek duyduğumuz lastiklerin uğultusu ve Mert'in kol dayama yerine parmaklarıyla vurduğu ritim vardı. O gece onu yatağına yatırdım, alnını öptüm ve her zamankinden biraz daha uzun süre kapısında durdum. Hiçbir soru sormadı. Sormasına gerek yoktu. Ertesi sabah bilinmeyen numaralardan gelen bir düzine cevapsız aramayla uyandım. Uzak kuzenlerim, hatta pek tanımadığım birkaç misafir aramıştı. Hepsini görmezden geldim. Telefonum tekrar titredi. Düğünde olan bir arkadaşım mesaj göndermişti. Biri Emir'in konuşmasını kaydetmiş. Facebook'ta. 50 binden fazla izlenme var. Yorumları görmelisin. Videoyu açtım. Oradaydı. Oradaydı. Emir tüm salonun önünde dik durmuş, sakin ve net bir sesle konuşuyordu. Ve ben Mert'in elini tutmuş, olduğum yerde dona kalmıştım. Yorumlar destek mesajlarıyla doluydu. Bu adam bir kahraman. Daha iyisini hak ediyordu. Bunu izlerken ağlıyorum. Dışarıdaki tüm bekar anneler biraz adalet bulmuştu. Ben ağlamadım. Gülümsemedim de. Sanki yıllardır içimde sıkışmış bir şey sonunda serbest kalmış gibi hareketsizdim. O hafta Elif olayı çarpıtmaya çalıştı. Emir'in aşırı tepki gösterdiğini, bunun sadece bir şaka olduğunu, insanların çok hassas olduğunu söyledi. Ama gerçek çoktan ortaya çıkmıştı ve artık kimse gülmüyordu. Birkaç gün sonra daireme küçük bir buket kır çiçek geldi. Not yoktu. Sadece Aslan Anaya yazan küçük bir kart vardı. Kimden olduğunu sormama gerek yoktu. Düğün yapılmadı. Ama daha önemli bir şey oldu. İlk kez utanç duyan ben değildim. Özür dilemek zorunda olan ben değildim. O odadan oğlumla birlikte onurum ve başım dik bir şekilde çıktım. Ve dışarıda bir yerlerde bir oda dolusu insana, hatta belki de tüm internete güçlü olmanın gerçek anlamını hatırlatan biri vardı. Gerçekleşmeyen düğünden bu yana 6 ay geçti. Elif ve Emir nişanlarını resmen attılar. Hiçbir açıklama, drama, takip eden paylaşım yoktu. Sadece mükemmel olması gereken bir günün sessizce silinip gitmesi vardı. Elif hiçbir şey olmamış gibi sosyal çevresine geri döndü. O gecenin fotoğrafları feedinden kayboldu. Bana ulaşmadı. Ben de ulaşmasını beklemiyordum. Jülide bir kez aradı. Özür dilemek için değil, gülümsemediğim için aileyi utandırdığımı söylemek için. Tam 30 saniye dinledikten sonra söylemeye cesaret edemeyeceğimi düşündüğüm bir şey söyledim. Artık senin günah keçin değilim. Sonra telefonu kapattım. Kızgın değildim. Dramatik değildim. Açık, basit ve kesindi. Her şeyden sonra ailemden büyük bir özür beklemediğimi fark ettim. Aniden değişmelerini veya değerimi anlamalarını beklemiyordum. Sadece kendimde bunu görmek için onların iznini beklemekten vazgeçmem gerekiyordu.
Hayatım bir gecede değişmedi. Hala uzun saatler çalışıyorum. Hala bazı geceler iki akşam yemeği hazırlıyorum çünkü Mert krep istiyor, bense yeşil bir şeyler istiyorum. Ama artık kendimi farklı taşıyorum. Yıllarca süren sessiz utanç altında ezilmiyorum. Artık odanın arkasında saklanmıyorum. Mert de değişti. Artık daha fazla soru soruyor, akıllı sorular. Neden bazı insanların zalim olduğunu, neden bazılarının cesur olduğunu bilmek istiyor. Emir'den Marvel süper kahramanı gibi bahsediyor. Bazen aksiyon figürleriyle konuşuyormuş gibi davranıyor, küçükleri savunuyor. Onu izliyorum ve o gece onun nasıl bir adam olacağını şekillendirecek bir şey gördüğünü biliyorum. Güçlü, nazik, önemli konularda konuşmaktan korkmayan. Bir gece dişlerimizi fırçalarken Mert aynadan bana bakıp "Anne, Elif teyzenin söylediklerine hala kızgın mısın?" diye sordu. Bir an durakladım, sonra "Artık değil" dedim. "Neden?" diye omuz silkti. Çenesinde diş macunu vardı. "Çünkü kavga etmemiş olsan da sen kazandın bence." Bu sözler aklımda kaldı çünkü haklıydı. Bağırmamıştım. Kimseye hakaret etmemiştim. Adalet talep etmemiştim. Herkesin önünde ağlamamıştım, olay çıkarmamıştım. Sadece kalkmış, oğlumun elini tutmuş ve oradan uzaklaşmıştım. Ve hiç beklemediğim biri sessiz kalmanın artık yeterli olmadığına karar verdi. Emir sadece beni savunmakla kalmadı. O odadaki herkese sevginin gerçekte ne olduğunu hatırlattı. Smokin giyip düğün koridorunda yürüdüğün türden değil, birinin incindiğini görüp "Hayır, bugün olmaz" dediğin türden. Eğer bir şey öğrendiysem o da şudur. Yalnız olmak istenmediğin anlamına gelmez. Nazik olmak seni zayıf yapmaz ve bir kez onurunu geri kazandın mı kimse onu senden alamaz. Hayır, kız kardeşimin düğününde dans etmedim. Kadeh kaldırmadım, buket atmadım, peri ışıkları altında sevinç gözyaşları dökmedim. Ama oradan onaydan daha iyi bir şeyle ayrıldım. Başım dik, oğlum yanımda ve artık kimseye kendimi açıklamak zorunda olmadığımın derin, sessiz bir kesinliğiyle ayrıldım. Bu kimsenin beklemediği bir sondu ve tam da hak ettiğim sondu. Bu hikaye size de tanıdık geldiyse, sizi desteklemesi gereken insanlarla dolu bir odada kendinizi küçük hissettiyseniz veya susturulduysanız şunu bilin. Sesiniz önemlidir, onurunuz önemlidir ve yalnız değilsiniz. Bu hikaye size güç verdiyse lütfen bir dakikanızı ayırıp bu videoyu beğenin, duyması gereken biriyle paylaşın ve aşağıya yorum yazın. Bilmek istiyorum. Hiç kimsenin sizi savunmadığı ya da kendinizi savunmak zorunda kaldığınız bir an yaşadınız mı? Ve insan olmanın ne demek olduğunu hatırlatan daha samimi, zorlu ve gerçek hikayeler istiyorsanız kanala abone olun ve bildirim zilini tıklayın. Böylece gelecek videoları kaçırmazsınız. İzlediğiniz için teşekkürler.